Her şey tamam fakat sigorta yapamam. 2-3 ay bir deneme süresi olacak.
Deneme süresini anladım da 2-3 ay yani nasıl bir süre onu anlayamadım. Sonuçta şirket yönetmiş insanım ben yani.
Üzgünüm. Prosedür bu şekilde.
Ya bu ne, nasıl bir prosedür? Yani siz böyle yeni mezun olmuş insanları getiriyorsunuz. Ondan sonra 2-3 ay öyle deneme süresi diye yok paraya çalıştırıp sonra gönderiyor musunuz? Bu mudur sizin prosedürünüz?
Efendim?
Ay efendim falan diye şimdi kibar kibar şeyler söylemeyin bana yani. Hani böyle kibar konuşunca söylediğiniz hafiflemiyor ki. Direkt dosdoğru küfretseydiniz daha iyiydi. Ben onu da anlardım. Çok pardon yani siz kendinize başka enayiler bulacaksınız o zaman. Ha, şey verdin, hak verdin yani. Vermedin, verdin. Vermedin, verdin. Ne yaptın? Zaten dediğini anlamıyorum, mimiğini de anlamıyorum. Tam küsme, küsme, küsecek bir şey söylemedim. Ay ne olur Allah aşkına küsme ya. Şimdi bunu hiç kaldıracak durumda değilim. Zaten bu kafayla gidersem iş nasıl bulacağım onu da bilmiyorum. Eylül nerede? Nerede olabilir ki? Bir dakika, bir dakika. Abi bak çok güzel çiçeklerim var. Vallahi abla güzel gözlü ablam. Vallahi çok beğenecek. Bir saniye. Ya orada daha var. Onlar... Böyle de cimri işte adam. Aa dedeciğim gel. Gel dedeciğim, çiçek mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne vereyim sana? Nelerim var, nelerim var, nelerim.
Şimdi sen bana şöyle özel birine gidecek bir şeyler hazırla. Ha?
Ah canım. Mezarlığa mı gideceğim?
Ne mezarlığı kızım? Ne mezarlığı? Prensesime gideceğim.
Ah canım. Şeye gideceksin, torununa götüreceksin. Dur öyle renkli bir şey olsun ya. Torununa.
Çiçekçi. Ho, çiçekçi. Uyansana ya. Ben senin kaç yıllık müşterinim, geldim buraya. Bir şeyler istiyorum, bir şey anlamıyor bu. Özel çiçek istiyorum.
Çekil kız.
Aşk olsun.
Çekil şuradan. Bir iş beceremedin değil mi mektepli? Güzel abicim ne istiyorsun ben sana hemen yapayım. Okumuş olacaklar bir de. Ne müşterinin halinden anlıyorlar, ne de gönlünden ne de dilinden biliyorlar. Çekil şuradan, çekil.
Allah Allah, ne alakası var okumuşlukla?
Hey.
Adam ne istediğini söyleyemiyor ki. Prensesim diyor, özel birine diyor. Anlamaya çalışıyorum kime gönderdiğini. Ben sonuçta şirket yönetmiş bir insanım karşınızda yani.
Şirket.
Çok o yüzden mi battın?
Batarım batarım. Şirket benim değil mi? Sonuçta bir şirketim vardı ki battım yani. Bunlar satılmıyor bile. Hayret bir şey. Ne belli belli. Taktın kafamıza bunu. Sanki bunu takınca çiçek alıyorlar. Ne alakası varsa.
Seni işe alan da kabahat mektepli.
Şirket de batırmış, şirket batırmış.
Tabii şirket batırmış. Neden batırdığı belli oluyor. Ay.
<laughs>
Evet, isminizi alayım.
Mecnun.
Mecnun.
Evet Mecnun.
Terk ettiğin, seni seven bir kızı ondan sonra yarı yolda bırakıp burada çay kahve keyfimi yapmaya geldin.
Efendim?
Efendim falan değil, sus bana cevap verme. Ne düşünüyorsun acaba? Bu ilişkiyi böyle çay kahve molası verilen bir şey mi zannediyorsun? Otobüs mü bu? Otobüs şirketi miyim ben acaba?
Ne oluyor ya?
Bak bana ne oluyor ya falan diye ters ters cevaplar verme. Bu hazırladığım kaynar kahveyi kafandan aşağı döküveririm. O zaman anlarsın ne oluyor ya. Ben şimdi bu güzel kahveyi hazırlayacağım. Gideceksin bir köşeye oturacaksın. Akşama kadar bu kocaman şeyi buz edeceksin. Kızları falan mı keseceksin? Öyle bir karar mı aldın kendince? Bundan sonra böyle olur diye mi düşünüyorsun acaba?
Hadi bak işine ya.
Bak bir de benim kafama bunu atar gibi aldığım fişi ben bitirmedim daha. İçimi dökmedim. Bir şeyler söyle. Aman kahvesinin de... Kovuldum mu ben? Evet. Aman bırakacaktım ki ben zaten. Ve babamın yanında, babamın lastikçisi var. Onun yanında çalışırım daha iyi. Bu sizin suratsızlığınızla sonuçta ben de patron oldum. Hani patron olmak da illa suratsız olmayı gerektirmiyor. Biraz anlayışlı, biraz güler yüzlü olursanız eğer zaten böyle bir sorun fişi de burada bıraktım. Kolay gelsin.